Merhaba arkadaşlar. Bugün ikimiz de Gökhan'la ekran kaydındayız. Ben Gökhan'ı çekiyorum. Gökhan da kendi tabletinden ekran kaydını başlıyor. Gökhan da kendi kanalını açacak.
Aa, bu yok.
İkimiz de videodayız yani.
Evet.
Kendi kanallarımız.
Sinan bu yok tamam, bu gelmiş.
Bakayım. Oo Gökhan arkadaşlar, bu Gökhan player. Bir tane daha kız var. Bilmiyoruz.
Telefon. Hı. Ses.
Bakayım. Bu. Merhaba yazıyor lan birisi.
Aa, bir arkadaş herhalde.
Abo. Gökhan ne yapacağız?
Merhaba. Bir merhaba ver diyelim değil mi? O kadar gelmiş.
Lan merhaba da oyunu oynayak lan. Oyunu oynayak. Adam geliyor lan.
Aa, not yazıyor. Not yazıyor.
Bakayım.
Notu kim o?
Anormal nesne olabilir. Yani diyor ananı ananın gövdesini diyor yani.
Artık Türkçe değil mi?
<laughs> Türkçe dili getirmiş.
Anlayabiliyoruz. Ama bir fener getir bunu. Aa, burada bir şeyler.
Gel gel lan. Oğlum yazabiliyorsun yardım falan. <laughs> Bir daha yapsana. Nasıl yaptın onu?
Drop item.
Oğlum yaratık geldi. <laughs> Yapma yapma. Gidek oğlum hadi lan oyuna başlayalım. Oy. Ne oluyor lan? Ananı sik.
Asansöre bineceğiz herhalde.
Arkadaşlar ben şu erkek olanım. Gökhan ekranında diyorum. Bu başkası.
Evet.
Bu benim. Şu erkek olan. Bu da Gökhan arkadaşlar. Bunların ikisi benziyor ama bu Gökhan. Keşke karakterleriniz aynı olmasın. 8 yazıyor lan.
8 mi?
Squid Game.
Gel kanki.
How are you diyor. Nasılsın diyor. Yabancı diyor. <laughs> Yanlış anlama, yaratık demiyor. How are you? Yaratık niye nasılsın desin oğlum.
Kameradan görebiliyorsun artık.
Işık ışık. Işık bu herhalde. Sınırsız değil mi? Pilsiz.
Bunu getirmişler.
Pilsiz mi Gökhan bu?
Bilmiyorum, pil yeri yok.
Pilsizse iyi. Açarız.
Kanki neredesin? Gelsin. Kanki Türk herhalde. Türk mü yabancı mı anlamadım.
Yabancı yabancı, how are you dedi. Yani nasılsın dedi. Yabancı. İngilizce.
Az önce merhaba dedi. Yani Türk konuşuyormuş.
Acaba çeviri olabilir mi oyunda? Oğlum odalara girek lan biz niye mal gibi?
Aa, bu da dolapla saklanabilir.
Gökhan bu sensin değil mi? Şu. Sensin evet. Gökhan'ın başı Ş ile başlıyor. C ile. Kızınki neyle başlıyor? Benimki D ile. C ile başlayan Gökhan. Player C. C ile başlayan yani bu Gökhan arkadaş. Bak C ile başlıyor.
Komşuların kapısı bu.
Açak mı?
Komşuların kapısı açılmıyor herhalde.
Ne diyor başka yapalım.
Gökhan gidelim ya.
İki kişiyle korkarız, üç kişiyle.
Diğer taraflara bak.
Gel.
<laughs>
Aha ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar 4 kişi olmuş. Üremişler. <laughs> Üremişler.
Ne?
Daha demin 3 kişiydik oğlum. Hayalet olmasın.
Aha.
Oğlum.
Biri onu götürdü.
Kimi?
Birisi bu gitti ya önden. Arkadan biri geldi.
Bu Gökhan arkadaşlar. Ananı. Kız istiler. Gökhan gitme oraya.
Nereye gittin lan?
Öldürdüler kızı. Çığlığı geldi oğlum, duymuyor musun? Gökhan ne yapacağız?
Öbürü nerede, arkamızdaydı?
Bu da burada.
Gel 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 gel.
Aha yaşıyor. Ya oğlum gidek.
Bu Türk mü?
Oğlum gidek lan. Gökhan bin bin asansöre bin.
Türk müsün?
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Medine Türk. Değil mi Medine?
Ya oğlum bilmiyorum ya. Yabancı olanlar da var.
Medine. Tanışalım.
Ne?
Tanışalım. <laughs>
Ne?
Medine ile tanışıyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Kızla tanış. Bir dakika.
Lan Gökhan yazma lan.
Merhaba. Allah ne oluyor?
<laughs> Mikrofon. <laughs> Ya oğlum biz korku oyunu sen flörtleşme uygulamasına gelmişsin sanki ya. Lan odaları aç lan.
O siktir. O neydi?
İnşallah sikersin.
Yanımdan geçiyor şu an. Farkında değil. Aha.
Bana bir şey yapmıyor. Onunu sikeyim, bir şey var, onunu sikeyim. Abo. Abo Gökhan sesi geliyor. Biz niye 8'deyiz bu arada? Ananı sikeyim. <laughs> Gökhan asansöre beni sikiyorlar. Asansöre bindik biz Gökhan, sen de bin asansöre. Gittik biz asansörle Gökhan. Seni bıraktık. <laughs> Kamera açsana ananı sikeyim. <laughs> Gökhan ekrana bak, ekrana. Ekrana bak. Uy. Biz başka kata geldik ha Gökhan. A de A. <laughs> Lan beni bıraktılar oğlum çocukları. Lan. <laughs> Seni de bıraktılar beni. Işığı açıp gitsene Gökhan. Lan. Aydınlık oldu lan senin orada Gökhan.
Gidip geliyor herhalde şimdi.
Yemekten. <laughs> Sesini duydu Gökhan. Niye çığlık atıyorsun oğlum? Hayalet. Ananı.
Tipi biraz değiş.
Ananı sikeyim.
Ama ölü gibiyim hayalet. <laughs>
Lan. Gülme kız. Tek Gökhan'ı öldürdü sonra beni öldürdü.
Hayalet de değişmiş sanki. Değil mi? Kadındı. Bu böyle değildi. Da değişmiş. Her şey değiş.
Burada kaldım ben.
Bizimkileri izleyemiyoruz herhalde. Ses o.
Öleceğiz herhalde. Bu bizi kurtarmaları lazım ama öleceğiz. Gökhan da öldürdü.
Medine öldü.
Medine'yi de öldürdü. Yaratık sırayla hepsini <laughs> şey yapıyor.
Geri yabancı kaldı.
Öldün. Ruh oldun Gökhan. Bak cesedin var. Ben de öldüm.
Bu ne lan gözlüğü?
Aa bak burada bak yabancı yaşı.
Gözlüğü.
O da oyundan çıktı.
Niye çıktın lan? Korkudan mı çıktın?
Tamam. Kandır. Bunu atak YouTube'a.